Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Hadi başlayalım. Evet, şimdi cebirsel ifadelerle ilgili öğrencimizle birlikte 5-6 tane soru çözeceğiz. Bunlar hep MEB'in örnek soruları. Bu Kerim Hoca'nın sitesinden aldık. Evet, hakkını helal etsin kendisi. Zaten Milli Eğitim'in sitesinde de var. Şimdi diyor ki bak, eş karelerden oluşan. Şunlar eş karelermiş, tamam mı? Eş kareler. Yani soruda bize böyle kare mi diyor, dikdörtgen mi diyor. Çünkü bazen mesela böyle bir şekil veriyor ama kare demiyor. Çocuk mesela şekline bakıp diyor bu bence karedir. Yani böyle soru çözülmez. Yani illaki bunu ne yapması lazım? Sana kare diye belirtmesi lazım.
Belirtmesi.
Bu diyor ki karelerden oluşan bütün şeklin çevresi 28x artı 42'ymiş. Yani şurası. Şöyle 28x artı 42'ymiş. Oraları bulacağız. Şimdi diyor ki bu şekil AB ile iki parça ayırmış böyle. Tamam mı? Sonra bize diyor ki bu boyalı alanı bulun. Şimdi öncelikle biz ne yapacağız? Bu çevreden şöyle ilerleyip ne yapacağız? Buradan çevreden bir kenarı bulacağız. Şimdi bakalım bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane kenar var değil mi? Ben şimdi bu 28x artı 42'yi 14'e bölsem. 14'e bölsem. Şimdi yukarıyı 28, 14 parantezini al. 14 parantezinde 2x artı 3 olur değil mi? Burayı da 14'e bölersem ne yapar? Şu ikisini sadeleştiririm. Yani 2x artı 3. Bu bulduğumuz 2x artı 3 ne? Şöyle bir kenar. Tamam mı? Burası 2x artı 3. Şimdi bu alanı bulacağım. Burada tabii bir düzgün bir şekil yok. Değil mi? Böyle düzgün şekil yoksa bunu düzgün şekil gibi göstermemiz lazım. Şurayı hayali iki tane kareyle dolduralım biz mesela. Şöyle hayali iki tane kareyle dolduralım. Evet. Şöyle. Şimdi bu durumda hayali iki kareyle doldurduğumuz zaman artık bak şurada bir üçgen görürdük değil mi? Evet. Öğrencimiz de Yusufcuğum da böyle gördü bu üçgeni. Hemen zaten da soruya başlar başlamaz hocam burayı dolduralım gibi işaret yapıyor bana. Yani burada bir üçgen var. Değil mi? Burada bir üçgen var. Üçgende şeyi nasıl buluyorduk? Üçgenin alanı bak. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 2. Hemen yapalım şimdi. Taban alanımız şurası değil mi? Şurası bizim taban alanımız. Bu bir tanesinin uzunluğu 2x artı 3 olan kenarlardan 1, 2, 3 tane var değil mi? O zaman ne yapacağım? 2x artı 3'ü ne yapacağım? 3 ile çarpacağım. Bu benim neyim? Taban uzunluğum. Peki yüksekliğim ne? Şurası dik olduğuna göre 1, 2, 3, 4 tane de neyim var? 4 tane de yine 2x artı 3'üm var. Doğru mu? Bu da benim yüksekliğim mi? Şu an ben tabanla yüksekliği çarptım. Bir de bunu ne yapacağım? 2'ye bölersem bu üçgenin alanını bulurum. Şimdi burada sadeleştirme yapabilirim tabii. Bunu mesela şununla sadeleştireyim. Buraya 2 yazalım. Şimdi bak bunları hemen bir çarpmayalım dursun. Bu ne demek? 6 çarpı 2x artı 3 çarpı 2x artı 3 yani 2x artı 3'ün karesi. Doğru mu?
Evet.
Hemen çarpmayalım. Yani çünkü sadeleşecek bir şeyler çıkabilir. Bir ekmek çıkabilir bize yani.
Şimdi bizden ne istiyordu? Boyalı alan istiyordu. Yalnız ben burada fazladan şu iki tane boş kareyi de ekledim mi buna?
Evet.
Değil mi? O zaman bu boş karelerin, yani şunun bir tanesinin alanını bulup iki katını alıp çıkartacağım değil mi?
Evet.
Peki bunun alanını nasıl bulacağım? Bir kenarı neydi? 2x artı 3'tü. Doğru mu?
Çarpacağız.
Bu 2x artı 3'ün karesi şunun bir tanesinin alanı mı? Doğru mu? Peki bundan iki tane alırsam şu iki tanesinin alanı olur mu? Yani kısacası ne yapacağım? 2 tane 2x artı 3'ün karesini ilk baştaki bulduğum üçgenin alanından çıkartacağım. Yani şuradaki üçgenin alanı ne bulmuştum? Şurayı bulmuştum.
Evet.
Şuradaki boşluk yerleri ne buldum? Bunu buldum. Bunu bundan çıkartacağım. Şimdi bak. 4 tane 2x artı 3'ün karesinden 2 tane 2x artı 3'ü çıkartırsam 6 taneden 2 tane 2x artı 3'ün karesi kalır değil mi?
4, 4 tane.
Şimdi bu 2x artı 3'ün karesini açalım. Yalnız şu 4 dursun bir önce. Şimdi ne yapıyorduk? Birincinin karesi yani 4x kare. Sonra birinci ile ikinciyi çarpıyordum. 2 katını alıyordum. 12x artı ikinci sayının karesi yani 9. Ama 4 parantezinde duruyor. Şimdi 4 parantezini içeriği komple dağıtıyorum. 4 kere 4 16 yani 16x kare artı 4 kere 12 48x artı 4 kere 9 36. Bu şekilde hangi şık oldu şimdi bu? Evet, C şıkkı oldu. Bu şekilde yapmış olduk. Şimdi geldik ikinci soruya. Şimdi diyor ki bak, kenar uzunluğu x santim olan, uzun kenarı da 4y olan dikdörtgen şeklinde bir tane tahta, işte burada o tahta kendisi kesilerek 4 özdeş dikdörtgen parçasına, yani böyle bir x'e y, böyle x'e y, x'e y, x'e y böyle ayrılmış. Şimdi bu parçalardan kenarları şekil 1 ve şekil 2'deki gibi farklı şekilde çakışarak iki tane çerçeve modeli yapmış. Yani burada bak şöyle kullanmış. Mesela şöyle kullanıp şu öbürünü getirmiş, bunun kenarına böyle yerleştirmiş. Burada ise mesela şöyle direkt yapıp şuralardan kenarlardan yapmış, tamam mı? Değişik iki tane şekil yapmış. Buna göre şekil 1'deki sarı alan, yani şurası şekil 2'deki sarı alandan kaç santimetre kare fazladır? Yani ben bunun kısacası bak şimdi şu uzunluğu bulacağım. Ondan sonra bu uzunluğu bulacağım. Bu ikisini çarpacağım, değil mi? Sonra bir de şuradaki uzunlukla da şuradaki uzunluğu bulup çarpacağım. Bundan alanları çıkartacağım. Şimdi yapalım bunları. Şimdi burada dikkat edersek bak şimdi. Şuradan şöyle göstereyim. Mesela şuradan şuraya kadarki olan kısım neydi? Y'di değil mi? Y. O zaman şuradan şuraya kadarki olan kısım nedir? Y eksi x. Niye y eksi x?
Çünkü şurası x oluyor.
Yani şurası x oluyor değil mi? Bu x'i ne yaptım ben? Yani şundan y'den çıkarttım. O zaman şurada bana y eksi x'lik bir kenar kaldı. Aynı şeyi aşağısı için de söyleyebilirim. Yani burası da y eksi x, doğru mu? Burası da y eksi x. O zaman buradaki sarı alan nedir? Y eksi x'in parantez karesi değil mi? Çünkü bir karenin alanını nasıl buluyorduk? Kenarını kendisiyle çarpıyorduk. Şimdi gelelim buradaki alanı bulmaya. Bak şimdi. Şimdi hemen bunun rengini kırmızı yapalım. Şimdi şurası neydi Yusuf'cum, sen söyle bakayım. Burası neydi?
Y eksi 2x.
Şurası y'ydi değil mi ama? Burası y'ydi.
Ha, evet.
Şimdi aşağıdaki kısmı gösterelim. Şimdi aşağıda şuradaki kısım bana lazım mı?
Buradan kenarlardan ne yapacağım? Şuradaki iki tane x'i çıkartacağım değil mi? Yani burası da y eksi 2x olacak mı? Olacak. Şimdi diğer kenara bakalım.
Y.
Diğer kenarımız komple y değil mi? Hiçbir değişiklik yok. Komple. O zaman ben ne yapacağım? Şu ikisini çarparak alanı bulur muyum? Bulurum. Yani bu ikisini çarptığım zaman y kare eksi 2xy olacak mı? Evet. Şimdi adam benden ne istiyor? Diyor ki bundan bunu çıkar diyor. Önce bir şunu açalım. Birincinin karesi y kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi değil mi? Ben bundan neyi çıkartacağım? Şu y kare eksi 2xy'yi çıkartacağım. Doğru mu? Şöyle çıkartacağım.
Götürür birbirlerini.
Şimdi böyle parantezi açarken bak bunu mesela yanlış anlıyorlar bazen, yanlış yapıyorlar. Parantezi açarken herkesin işareti değişir. Yani burası eksi y kare artı 2xy oldu, tamam mı? Şimdi bak buradaki artı y kare ile eksi y kare birbirini götürdü. Eksi 2xy ile artı 2xy de birbirini götürdü. Sadece ne kaldı elimde?
X kare.
Bir tane x kare kaldı. Yani şuradaki işlemi bak şuradaki işlemi anlamayanlar için şu bir daha söyleyeyim. Şimdi adam bana diyor ki bak şundan bunu çıkar diyor. Şimdi ben şunu çıkarmak için ne yapmam lazım? Eksi parantezinde y kare eksi 2xy demem lazım değil mi? Yani bu ifadeyi komple çıkartıyorum. Parantezin önünde eksi oldu mu parantezi açarken herkesin işareti değişerek açılacak bu şekilde. Tamam mı? Parantezin önünde eksi oldu mu bunu çok yanlış yapıyorlar çocuklar. Bunu düzeltelim. Peki geldik şimdi 3. soruya. Şimdi diyor ki bak çevresinin uzunluğu 8x artı 32 olan dikdörtgensel bir bölge. Yani şurada bir dikdörtgensel bir bölge varmış, tamam mı? Şimdi bazı çocuklar diyor ki hocam bu kare değil mi? Şimdi belki soruda kare çıkacak da yani şu an dikdörtgensel bölge diyor değil mi? Ama her dikdörtgensel yani her kare aynı zamanda bir dikdörtgendir. Yani bu karede çıkabilir. Ama bizim bunu şey yapamayız. Yani biz bunu hocam bunun tipi kareye benziyor.
Şansa bırakmayız.
Tabii bunun tipi kareye benziyor. Biz bunu kare alalım dersek olmaz. Kare olduğunu ispatlarsan kare gibi işlem yapabilirsin. Neyse bunun içine iki tane eş dikdörtgen ve bir tane de kare çizilmiş. Yani şu iki tane eş dikdörtgenlerim, şurada bir tane kare çizilmiş. Ve dikdörtgenlerin birer kısa kenarı, dikdörtgenlerin şöyle birer kısa kenarı ne diyor? Karenin birer kısa kenarıyla doğrusal olacak biçimde çizilmiş. Yani şöyle şöyle doğrusal diyor. Ve bu şekillerden kare maviye, dikdörtgenler sarıya boyamışlar. Tamam. Şimdi diyor ki bak dikdörtgenlerden birinin çevresi 2x artı 10. Yani dikdörtgenlerden birinin çevresi 2x artı. Yani şurayla şuranın toplamı x artı 5 değil mi?
Evet.
Çünkü bir uzun kenar bir kısa kenarının yarısı çevreyi verir. Yani iki katı çevreyi verir. O zaman bak şimdi. Şurası ile şuranın toplamı neymiş? Bu ikisinin toplamı şurası x artı 5.
X artı
Onu nereden buldum? 2x artı 10'u 2'ye bölerek değil mi? Çünkü çevrenin yarısı kısa ve uzun kenarın toplamı. Ve ne diyor bak? Karenin kenar uzunluğu da yani bir tane karenin kenar uzunluğu da dikdörtgenlerden birinin uzun kenarına eşit. Ha, şimdi bak. Dikdörtgenlerden birinin yani şuradaki dikdörtgenlerden birinin uzun kenarı bu karenin de bir tane kenarına eşitmiş. Tamam mı? Karenin de bir tane kenarına eşitmiş.
X artı 5 yani.
X artı 5 şurası ama bak. X artı 5 burası. Yani şurası x artı 5 olmaz.
Tamam.
Eşit demiyor mu hocam?
Demiyor. Hayır bak diyor ki uzun kenarı, yani bu kare, mavinin bir kenarı sarının uzun kenarına eşit. Sadece buralar eşit birbirine.
Ha.
Tamam mı? Dikkatli anlayalım. Buna göre diyor ki bak boyanmayan bölgelerin toplam alanı nedir diyor. Yani şuradaki boyanmayan. Şimdi ben ne yapacağım bak. Buranın komple alanını bulacağım. Sonra bu sarının alanını bulacağım. Mavinin alanını bulacağım. Sarının alanını bulacağım. Bunların hepsinin alanlarını komple alandan çıkarırsam şu aradaki boyanmayan yerler kalır değil mi bana? Şimdi bunları bulmam lazım. Peki. Şimdi bak benim şu çevre uzunluğu 8x artı 32 diyor ya. Bunu bir kullanalım önce. Bunu bir kullanalım. Şimdi bak şöyle bir şey yapalım öncelikle. Şimdi bu 8x artı 32'de neler var elimizde bakalım. Şimdi mesela bak ben bu sarının, tamam mı? Bak bir kenarı yani şurası ve şurası bir uzun kenar bir de kısa kenar değil mi?
Evet.
Bunların toplamı neydi? Az önce ne demiştim ben buna? X artı 5 demiştim değil mi? Bu x artı 5'e bir de şurası eklenince bir de şurası eklenince şöyle bir kenar oluyor mu?
Bir kenar. Evet.
E peki bak şimdi. Aynı durum şurada da var. Bak bir tane uzun kenar burada değil mi? Bir tane kısa kenar da burada. Bir tane de karenin diğer kenarı burada. Bunlar da eklenince yine bir kenar çıkıyor mu?
Evet, demek ki kareymiş bu.
Demek ki bu dikdörtgen kareymiş. Bak şimdi kare olduğunu ispatladık artık. Tamam mı? Bu demek ki bu dikdörtgen kareymiş.
Görünüşünden anlamadık yani.
Evet, görünüşünden öyle ezberden yapmadık. Peki şimdi kareye göre artık işlem yapıyorum. Şimdi çevresi bak 8x artı 32 değil mi? Çevresi 8x artı 32. Ben bunu 4'e bölersem ne olur? 2x artı 8 mi olur? Bir kenarı değil mi?
Hı hı.
2x artı 8 olur. Yani bak şimdi şuradan şurası neymiş? 2x artı 8 doğru mu? Şimdi bunu yazdık. Şurayı silelim. Şimdi bak şurası neydi? Bak bir tane uzun kenarla bir tane kısa kenarın toplamı neydi?
X X artı 5.
X artı 5'ti. Ben bu 2x artı 8'den bu x artı 5'i çıkarırsam eğer x artı 3 kalır.
X artı 3.
Bu da benim mavinin bir kenarı olur. Şurası x artı 3. Peki bu mavinin bir kenarı sarıların uzun kenarına eşit miydi? Bu da x artı 3. Sarının bir uzun kenarıyla bir kısa kenarının toplamı x artı 5 miydi?
Demek ki orası da 2'ymiş.
Demek ki burası da neymiş? 2'ymiş. Soru bitti artık bizim için. Şimdi bak bütün alanı buluyorum önce. Bütün alanı bulmak için ne yapacağım? Şu 2x artı 8'i 2x artı 8'le çarpacağım. Doğru mu? Bütün alan. Değil mi? Çünkü kare 2x artı 8 yani 2x artı 8'in karesi oldu mu?
X kare artı 64. Evet.
Oldu. Şimdi bu dursun. Şimdi sarının alanını nasıl bulacağım? 2 ile x artı 3'ü mü çarpacağım? Bak 2 ile x artı 3'ü çarpacağım. Bu sarının alanını verdi mi bana?
Evet.
Peki iki tane sarı var mı?
Var.
Bunu bir de 2 ile çarpacağım. Tamam mı? Şöyle paranteze alayım şimdi çıkartma işlemi. Ondan sonra artı bir de mavinin alanını bulacak mıyım?
Evet.
Mavinin alanı da x artı 3'ün parantez karesi miydi? Değil mi? Şunun rengini değiştirelim. Değil mi? Ben şimdi ne yaptım bak. Şimdi bütün alan bu mu? Yani bir kenarını 2x artı 8 bulmuştum.
Evet.
2x artı 8'in parantez karesi buranın alanını verecek. Peki buradan neyi çıkarıyorum bak. Sarının alanının iki katı. Çünkü iki tane sarı alanı var. Doğru mu? Bir de artı neyi çıkarıyorum? X artı 3'ün parantez karesi. Yani mavinin alanı. Şimdi ben bu işlemi yaparsam o zaman bu boşlukların alanını bulur muyum?
Evet. Cevap bu yani.
Bulurum. Cevap bu yani. Evet. Şimdi bunu oturup çözmemiz lazım. Şimdi güzelce çözelim.
Şimdi tabii buralarda bir de hem meseleyi anlayacaksın hem de işlem hatası da yapmamamız lazım. Yani çok karışık işler yani. Peki şimdi bakalım. Bu bak 2x artı 8'in parantez karesini alıyor. Birincinin karesi 4x kare. Artı birinci ile ikincinin çarpımının 16x, iki katı 32x artı ikincinin karesi 64 değil mi?
60.
Şimdi eksi, şimdi şurayı bir düzeltelim. Şimdi bak dikkat et, şurayı 4 desem şunu silsem değil mi? Şurayı 4 diyeyim, burası sileyim. Şimdi burası ne olur? 4x artı 12 oldu mu?
Evet.
4x artı 12. Sen de Yusuf işlemlerimi kontrol et. Ben yaşlıyım çünkü bazen yanlış yaparım. Burada ne var bak? X artı 3'ün parantez karesi var değil mi? Yani birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Değil mi? Bunu bundan çıkartacağım. Şimdi şu parantezin içinde ne var bak? X kare artı 10x artı 21 var değil mi? Bak x kare artı 10x artı 21 var. Şimdi ben ne yapacağım? 4x kare artı 32x artı 64'ten şunu çıkartacağım. Çıkartalım şimdi bak 4x kareden x kareyi çıkarttım.
Her şey uyuyor.
3 tane x kare kaldı. 32x'ten 10x'i çıkarttım.
22.
22x kaldı.
60.
64'ten de 21'i çıkarttım. 43 mü kaldı?
62.
64'ten 21'i çıkarttım.
Ha 2 zannettim pardon.
21'i çıktı. Şurada 21. Bu da ne oldu? 43 mü kaldı?
Evet.
Var mı şıklarda bu?
Vardır hocam.
Vardır bence de ya. C şıkkı var. Evet bak C şıkkında var. Bayağı karışık bir soru yani. LGS'de böyle bir soru gelse yani sınavı bırakıp direkt camdan atlayın yani.
Sırıtmaz.
Acayip bir soru. Yani tabii ben burada uzun uzun anlattım da şimdi bazen böyle diyorlar ki yani.
İçten çözünce daha hızlı olur yani.
Tabii mesela diyorlar ki işte ya hocam sen bile 5-6 dakikada çözdün, ben sınavda nasıl çözüyorum? Ben tabii böyle uzun uzun anlatıyorum canım. Ben normal kendim çözsem hiçbir şey anlatmadan bir dakikada çözerim yani. Peki şimdi gelelim şu dördüncü soruya. Evet bir iki tane daha bununla birlikte bir tane daha soru çözelim bırakalım. Şimdi nereye bak? Kısa kenar uzunluğu 5x olan dikdörtgen biçiminde bir pano var. İşte burası 5x. Bu diyor ki sonra kare şeklinde iki tane poster varmış. Yani şu ve şu, tamam mı? Bu böyle kenarlara çakacak şekilde posterler arasında boşluk kalmayacak şekilde üst üste gelmeyecek şekilde şekil 1 ve şekil 2 gibi yerleştirilmiş. Yani bak burada şimdi bu 5x'ten şu x eksi 4'ü çıkarırsam ben. Bak şimdi 5x'ten x eksi 4'ü bak yalnız parantez içinde çıkartıyorum, görüyor musunuz?
Evet.
Yani burada ne yaptık? Bak 5x eksi x artı 4'e dönüştü. Yani burası da ne olur? 4x artı 4. Bu 4x artı 4 neresi? Bak şurası. Şurası 4x artı 4. Doğru mu?
Evet.
Peki bunu bulduk. Şimdi bir de burada da böyle bir şey vermiş. Yani şunun uzun kenarıyla kısa kenarı iki karenin kenarlarının arasındaki fark 2x eksi 2'ymiş. Neyse soruya dönelim. Diyor ki bak buna göre büyük posterin bir yüzünün alanının küçük posterin bir yüzünün alanından kaç santimetre kare fazla olduğunu bulun. Yani bunun alanından bunun alanını çıkartalım diyor. Şimdi bak bu posterlerin alanlarına biz bir harf verelim. Mesela diyelim ki şurası şöyle ne olsun mesela A olsun bir kenarı. Bunun bir kenarı ne olsun? B olsun. O zaman burada dikkat edersek bak ne var?
A artı B neymiş? 4x artı 4 mü? Doğru mu?
Evet.
Peki şimdi bak. Burada şunun bir kenarı neydi? Az önce ne yapmıştık buna? A. Şurası neydi yavrucuğum? Burası neydi? B. Şuradaki kalan kısım ne olacak? A eksi B mi olacak?
Evet.
Yani A eksi B'de neymiş? 2x eksi 2 miymiş?
Evet.
Şimdi benden ne istiyor? Bu büyük posterin alanından küçük posterin alanını çıkar diyor. Yani büyük posterin alanı A kare mi?
Evet.
Küçük posterin alanı da B kare mi? A kareden B kareyi çıkar diyor. Aa, 2 kare farkı. 2 kare farkı neydi? A eksi B çarpı A artı B. Ben zaten bunları burada bulmadım mı A eksi B ile A artı B'yi?
Evet.
Bulduk. O zaman bunları çarparsam sonucu bulurum. 4x artı 4 neydi? A artı B. 2x eksi 2 neydi? A eksi B. Şimdi bunları çarpalım. Ne yapıyorum? Bak şöyle kalemin rengini değiştirelim. 4x ile 2x'i çarpıyorum. 8x kare. 4x ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 8x. Bununla da bunu çarpıyorum. Artı 8x birbirini götürdü mü?
Evet.
Götürdü. En sonunda da 4 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8. Burayı da 8 parantezine alırsam x kare eksi 1 kalır. Bu şekilde güzel bir soruydu.
Evet.
Bunu da çözmüş olduk. Yani bu iki kare farkını tabii görmek lazım her zaman.
Karışık.
Çok soru çözmek lazım. Yani soru çözmeden olmaz. Şimdi bir tane daha çözelim ve bırakalım. Şimdi 5 soru çözmüş olduk zaten. Şimdi çevresinin uzunluğu 2A olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıt. Tamam mı? Böyle yani çevre uzunluğu 20A pardon. Yani şurası böyle yani kısacası yani şurayla şuranın toplamı neymiş? 10A. Tamam mı?
Ona.
Sonra diyor ki kısa kenarın uzunluğunu uzun kenarın uzunluğuna oranı 2 bölü 3'müş. Yani şuraya 2'ye 3 oran var. Değil mi? O zaman bak şöyle yapsak. 2, 2, 3, 3 gibi düşünsem. 2, 4, 6 da burası 10. A tam oldu mu zaten?
Evet.
10A demiştik değil mi biz daha az önce? Yani o zaman buralara ne diyeceğim? 2A. Şu uzunluk 2A, şu uzunluklar 3A, şu uzunluklar 3A. Şimdi neden bunu dedik? Bak şimdi. Diyor ki kısa kenarın uzun kenar oranı 2 bölü 3. Ben de 2A'ya 3A dedim. Şimdi zaten şurası 4A, burası da 6A, 10A. 10A da burada var 20A. Zaten çevresiyle 20A demiş. Tamam. Şimdi bunu 4 tane eş parçaya ayırmış. Sonra böyle bir şekil yapmış. Daha sonra diyor ki bu parçaların her biri kısa kenarın orta noktaları, yani şuralar orta noktalarmış. Tamam mı? Bak şuralar hep orta noktalarmış. Tamam mı? Çakışacak biçimde böyle şekil 2'deki desen oluşturmuş. Şimdi buralar hep orta nokta olduğuna göre bu da zaten kare çıkacağı belli. Boyalı bölgenin alanı istiyor. Bak şimdi hemen yapalım. Şimdi şuradaki şu uzunluğa biz 3A dedik değil mi? Şurası 3A. Peki şimdi burada bak dikkat edersek şurası tam orta noktaya gelmiş mi?
Evet.
Değil mi? Orta noktaya gelmiş. Şimdi buralar bak şöyle A, A ve A diye ayrılır. Bak dikkat edersek yine burası da A, A diye ayrılır. Niye? Çünkü orta noktaya denk gelmiş. Hatta şurayı da şöyle mesela uzatırsak bak şurada da A var, A var, A var, A. Bak şunların hepsini A, A diye ayırıyor. Yani kısacası A kare şeklinde şuradakinin alanını ne yaparız? Buluruz. Burada tabi bu A'ların ayrılışını görmek lazım. Mesela bak şurası A, A diye ayrılıyor. Bak mesela burası buraya eşit oluyor.
Tam yarım olduğu için.
Tabi hepsi birbirine bu şekilde ayrılıyor. Evet, hepinize iyi günler diliyoruz.
Evet.